Merhaba sevgili dostlarım, ben Murat, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Steam'de ücretsiz olan bir oyuna bakacağız. Gördüğünüz gibi sevgili dostlarım, oyunumuzun ismi Call of Juarez Gunslinger diye bir şey. Ben tam okuyamadım. Ya böyle vahşi batı oyunlarına benziyor. Şöyle görsellerden de göreceğiniz gibi. Kesinlikle hesabınıza katmanızı tavsiye ederim. Çünkü yorumlarımız çok olumlu bir oyun diye görüyoruz. Çıkış tarihi 2013. Belki bilenler biliyordur. Burada tabii ki de aldığı ödülleri vesaire sıralamış. Oyunun peki mali değeri ne kadar diye sorarsanız şu an inanın ben de bilmiyorum. Sadece oyunu al butonu çıkıyor. Normaldeki fiyatı nedir bilmiyorum. Hemen şuradan istediği sistem gereksinimlerine beraber bakalım. Bu şekilde minimum bir sistem gereksinimi mevcut. 2013 çıkışlı bir oyun olduğu için çok da fazla zorlanmayacaktır. Bilgisayarınızı rahat rahat oynayabileceksinizdir diye düşünüyorum. Bu arada sevgili dostlarım, Türkçe dil desteği maalesef mevcut değil. Ben eğer Türkçe yamasını bulabilirsem yorumlar kısmına veya açıklama kısmına eklerim. Şimdiden bilgisini vereyim. Bu arada gördüğünüz gibi paketleri de bayağı bir indirime girmiş. Burada da diğer ürünlere göz gezdirebilirsiniz ya da benzer oyunlara göz gezdirebilirsiniz. Bu şekilde indirimler devam ediyor. Ücretsiz oyunlarını kesinlikle hesabımıza eklemeyi unutmuyoruz. Gün gelir oynarız. Bilginiz olsun diyorum. Ve umarım hoşunuza gitmiştir. Desteklemek için abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.